Ve sahbihi ecmaîn. Güzel insanlar, hoş geldiniz. Allah hepinizi cennete koysun. Ben razıyım demeden canınızı almasın. Şimdiye kadar bilerek bilmeyerek işlediğiniz bütün günahlarınızı sevaba çevirsin. Size Allah Hazreti Peygamber Efendimiz'in şefaatine nail eylesin. Ömrünüzün birçoğu Peygamberimizin yanına gide gele gide gele o yollarda geçsin. Her gece rüyanızda Peygamber Efendimiz süslesin. Ümmetim desin. Allah da ben kulum senden razıyım desin. Bizlere öyle bir güzel hayat nasip eylesin ki sağlıklı, sıhhatlı, namazı huşulu, Kur'an'ı tefekkürlü, Kur'an konumuz, tefekkürlü okuyan, duaları ihlaslı yapan, arkadaşlığı fedakarlık yapan, hep büyüğüne küçüğüne saygılı olup da Ramazan'ın feyiz bereketine feyiz bereket katan, herkese yardım eden, incinmeyen, incitmeyen bir gönlüne sahip olan evliyalardan yolundan Rabbim bizi ayırmasın. Şu Ramazan hürmetine madem dualarımız kabul istiyoruz biz. Biz istiyoruz. Allah'ım biz istiyoruz. Bizi şehitlerle, sıddıklarla, sadıklarla beraber haşreyle ya Rabbi. Biz senin kapında dilenciyiz. Gani olan sensin. Fakir olan biziz. Dilenci olan biziz. Veren sensin. Cömert olan sensin. Rab sensin. Bizi yoktan var eden Allah'ımız sensin. Biz aciz bir kulunuz ya Rab. Madem rızkımıza kefilsin, imana kefil değilsin. Babanın olması, evliya olması, hoca olması bizi imana getirmiyor. Bizim şu gönlümüzdeki Allah sevgisini, ruhlar aleminde verdiğimiz sözü zamanla geldi şimdi tasdik etmeyi bize nasip eyle ya Rabbi. İmandır o cevher ki ilahi ne büyüktür? İmansız yürek, paslı yürek sinede yüktür. Vallahi şu en çok pis kokan insanın cesedi insan cesedidir. Bir çukura gömüven gitsin. Mevlana Kur'an'ın tadını, zikrin tadını, namazın tadını tadamayan bir adam akıl bali bile olmamıştır. Daha 12'ye bile gelmemiştir. 70 yaşında öldü hocam. Olsun. Edirne Kapı mezarına gidin, İstanbul'un çok büyük mezarlıklara gidin ve camilerin, Eyüp Sultan'ınki camilerin yanına gidin. Mezar taşlarına yazıyor. 20 yaşında ölmüş gibi yazıyormuş. Koskoca evliya Allah 70 yaşında, 80 yaşında. Bu ne böyle hocam demişler. Bir tanesini sormuşlar. Adam akıl şeyi, İslam'ı, takvayı bulduğu yaşı bir saymış. Ne zaman seyir sülükünü tamamlamış, kalp, ruh, hafi ahfa, nefis cesedi Allah Allah zikirlerini işletmiş, Allah'ı doğru yolu bulmuş, onu bir saymış. O zamana kadar yaşamış hayatını yaşamış saymamış yani. Sıfır.
Bize inşallah zikrin tadını, namaz tadını. Vallahi bir şey söyleyeyim mi size? Şu ana kadar 37 senelik hocayım, anladığımdan söylüyorum size. Ne anladın hocam? Zikir tek kalbi hallediyormuş. Diğerleri hiç kalbi yumuşatamıyormuş. Nefis çeşitler 7 tane ya. 4. sınıfa gelmeden kimse bu işi kıvıramıyor ya. Nefs-i emmare, levvame, mülhime, mutmainne. Onda tabii Kur'an, namaz baş. Ama en çok sabahleyin kaportayın içini güzelce çalıştıracaksın. Çin malı gibi dışarısı güzel ama hani sıkışınca yalan söylüyoruz, sıkışınca harama bakıyoruz, sıkışınca kumar oynuyoruz. Güzel Müslümanız ya. Asıl kaportanın içiyle meşgul ol. Saçlarını düzenliyorsun. Güzel bir takım elbise giyiyorsun. İçin ham ya. Al tesbih. Allah, Allah, Allah. Bütün bedenin Allah. Diyecek ki senin nefsin galip gelecek. Nefsine galip geleceksin. Öbür türlü ya nefsin eserisin ya nefsin senin, ya onun kölesisin ya o senin efendin. Ya nefsinin kölesisin, hizmetkarısın ya da o senin efendin. Her dediğini yapıyorsun kardeş. Her dediğini yapıyorsun nefsinin. Her dediğini yapıyorsun. Arada bir problem çıkması lazım. Bir sorun çıkması lazım. Sorun çıkmıyor hocam hiç. Çıkması lazım. Niye? Seni Allah'ı inkar etmek için pusuya yatmış bir kurt gibi bekliyor. Ne zaman namaz abdestte bile olsa, rekatta bile olsa aklına kötü bir şey getiriyor. Ya affedersin, açık bir bayanımızı getiriyor veya başka bir şey getiriyor. Seni böyle zaafın neresi oradan vurmak için pusu kurmuş. Ama bu nefsi çok besleyip de fındıklarla, fıstıklarla her istediğini verme diyor. Bu toprağa düşmüş bir tendir. Bu toprağa yem olacak. Asıl bizim ruhumuz ötelerin ötesine gidecek. İçimizdeki ruhumuz devam edecek kardeşler. Ötelerin ötesine gidecek olan ruhumuzdur. Kur'an-ı Kerim olmadan olmaz. Kur'an-ı Kerim olmadan olmaz. Ama Kur'an-ı Kerim okurken de innemel müminûne izâ zükrallâhu vecilet kulûbuhum ve izâ tuliyet aleyhim âyâtu. Eskiler böyle okuduğu zaman tüyler diken diken olmuş. Kalbi ölü yerine oynayacakmış gibi oluyor. Niye Peygamberimiz Muhammed dediğinde Allahümme salli ala seyyidina nebiyyina Muhammed. Kim benim ismimi duyar da selavat getirmezse burnu yerde sürtünsün diyor ya. Kalbini öyle tutuyor. Niye tutuyor biliyor musun kalbini? Kalp çıkacak yerinden de ondan bastırıyor adam, bastırıyor. Ben sadece millet öyle yapıyor diye böyle yapıyorum. Kalbimdesin ya Resulallah, tamam. Ulan adamın kalbi çıkacak. Kalbi de kalbini bastırıyor. Allah deyince zikrederken.
Ya Rabbi öyle sevilmeyi nasip eyle ya Rabbi. E düşünsen hepimiz imtihan edelim bakalım. Ananızdan, babanızdan, paranızdan fazla beni sevmedikten sonra iman etmiş olamazsınız. Hangimiz şu dinimizi arsa almak gibi, ev almak gibi, arabayı satıp da araba almak gibi tutuyoruz ya Allah aşkına. Bizim ecdadımız böyle tutmasaydı bu din buraya gelir miydi? Ramazan ayı buraya gelir miydi? Bayrak buraya gelir miydi? Kendisi herhangi bir ev almak, arsa almak gibi kendi işlerinden daha üstün tuttuğu için, daha önemsediği için bu din buraya geldi. Yoksa gelmezdi ya. Gelmezdi. Adam şimdi diyor, Firavun sihirbazlara iman etmişler. Alem demişler. Rabbi Musa ve Harun bu alemlerin Rabbi olan Allah'a iman ettik. Musa'nın ve Harun'un Allah'ına iman ettik demişler. Adamlar. Biraz önce sihirbaz adamlar. Daha onu secdeye kalmamış, gelmemiş. Şimdi Nevzat Hoca ben yan yana koyuyorum şimdi siz de koyun. Bu sihirbazlar biraz önce kafirdiler. Ve Musa Aleyhisselam'ın asasını atlı yılan olduğunu gördü, ejderha olduğunu gördü. Bu adamlar secde ettiler. Ve ülkeye sâdü sâcidin dediler. Hadi peki siz de koyun yan yana. Şimdi diyor Firavun, siz iman ettiğiniz zaman sizi milletin önünde söz veriyorum. Çaprazlama keseceğim. Bak şimdi bize dese birisi, iman ettiniz, Allah dediniz, teravih namazına geldiniz, oruç var dediniz, Ramazan teravih var dediniz, ben sizi ne yapacağım dedi. Firavun gibi bir zalim çıktı şuraya dedi. Kapatın kapıları dedi, caminin kapısını. La uqatti'anne eydiyekum ve erculakum ve leusallibenneküm. Sağ kolunu keseceğim, sol bacağını keseceğim, sol kolunu kesip sağ bacağını keseceğim, çaprazlama keseceğim, sizi kazıklara üzerine oturtacağım, sizi ateşe vereceğim. Dese ne yaparız? Onlar ne diyor biliyor musun? Onlar öyle deyince ne diyorlar biliyor musun? Kâle inne rabbina mungalibûn. Siz benim Allah'a iman ettik diye böyle yapıyorsun. Firavun, sen bize Allah'a iman ettik dediğin için öyle yapıyorsun. Senin borun bu dünyada tüter. Senin borun bu dünyada tüter. Sen bize hiçbir şey yapamazsın. Diyebilir miyiz? Hadi de. Hadi Abdülhakim Salih hadi söyleyin. Biraz önce iman etmiyor, sihirbaza iman etmiyor. Musa'nın asasını görünce iman ediyorlar. Firavun diyor sizi çaprazlama keserim, gaza oturturum milletin önünde diyor. Vallahi öyle de yapıyor. Yine imanlarından dönmüyorlar. İmanı görüyor musunuz? Var mı bizde bu iman? Bak biraz önce iman etmemiş adamlar. Hadi kaza oturtturacağım dese birisi sizi kollarınızı keseceğim dese milletin önünde. Vallahi öyle değil. Ne diyor onlar biliyor musun? Rabbena efir aleyna sabra ve teveffena müslimin. Bize Allah'ım sabır ver. Canımızı Müslüman olarak al. Bu adamın borusu bu dünyada öter diyorlar. Hadi. Hadi imana bak. Hadi. Ya, siz telefon sohbet ederken telefon oynuyorsunuz. Öyle imanla cennete mi gider kardeşim?
Öyle bir iman olacak ki, öyle bir iman olacak ki, genç dediğin delikanlı şöyle Musab bin Umeyr gibi sağ kolu kesilmiş, elhamdülillah Muhammed Mustafa'nın sağ kolu kurtuldu. Sol kolu kesilirken elhamdülillah Muhammed Mustafa'nın sol kolu kurtuldu. Kellesi vurulurken dese elhamdülillah bu baş, ben peygamberime benziyorum, peygamberin başını yerine benim kesiyorlar. Feda olsun elhamdülillah diyor. Hadi, hadi. Böyle imana sahip olmayı Rabbimizi nasip eylesin. Vallahi bizi bak, ben son nefesten çok korkuyorum. Hocam korkuyorsun da ne yapıyorum? Hiçbir şey. Niye? Bunadın, kalp çok aciz düştün, zayıf düştün, makineye seni bağladılar. Birdenbire son sekarat halinde bir titreme tuttu seni. Azrail pençesini attı sana. O an nasıl bir diri iman olması lazım? Ben ufacık bir yerim acıdım mı 72 mahalleyi bir araya getiren bir tipim. O acıya nasıl dayanıp da Allah'a bir kötü söz söylemeden geçeriz merak ediyorum. Aman ha! İmanımızı güçlü edelim dostlar. İmanımız güçlü olsun. İmanımız güçlü olsun, imanımız. Diz çökerek sohbeti dinlemek lazım. Peygamberimizin sohbetini sahabe sanki başında bir kuş var da kuş uçacak da kuşu kaçıracakmış gibi korkularına diz çökerek saygı ve edeple dinliyorlarmışmış. Ciddi. Ne kadar ciddi olursan o kadar alırsın sohbetten. Ne kadar Allah'a kendini bağlarsan Allah'ın alacağın sohbetinden, feyzinden, bereketinden alacağın o kadar olur. Yoksa sıfır. Sizin en hayırlınız Kur'an-ı Kerim'i öğrenen ve öğreten diyor Peygamberimiz. Kaç kişiye Kur'an öğrettik bu zamana kadar? Bir kişiyi hidayete getirmenin bedelini biliyorsunuz. Dünya ve içindeyken satsan o adamla aldığı bedeli ödemez. Şimdiye kadar kaç kişiyi imana getirdik? Hayrukum men tealleme Kur'ane ve allemehu. Sizin en hayırınız Kur'an-ı Kerim'i öğrenen ve öğretendir. En hayırınız yine damga Kur'an-ı Kerim'i ayda hatmedenlerdir. Konup göçenlerdir. Her ay bir hatim ediyoruz mu? Her ay hatim ediyoruz mu? Yoksa Kur'an-ı Kerim'de dünkü anlattığım kıssa gibi tozlandı mı duvarda askısını asılı asılı? Gelin kızımızın eline Kur'an-ı Kerim vermeye biliyoruz. Kızım bu Kur'an'a göre yaşa. Kur'an içindeki başörtüsü açık ayetleri Kur'an-ı Kerim içinde başörtüsü olmadan Kur'an'ı kucağına veriyoruz güzelce. Tamam mı? Açığımızın da kapalımızın da herkesin Kur'an'ı ama hocam ben daha hazır değilim. Bakalım yarınlar ne getirecek? Azrail diyormuş kulağına, yarın verilen hükümler beni ilgilendirmiyor. Bugün canını al dediler mi? Bugünü hiç yarını ertelediğim daha olmadı.
Bugün alacağım canlarından hiçbir tanesini yarın aldım olmadı daha. Hiç üzüldüğün, sevindiğin oldu mu? Azrail'e soruyor. Hiç sevindiğin, üzüldüğün oldu mu? Oldu ya Rabbi. Bir geminin üstündeyken bir gemi battı. Bir kadıncağız doğum yaptı. Annesi öldü, çocuk kaldı tahtanın üzerinde. O çocuğun canını annesini alırken çok çok üzüldüm. Peki sevindiğin oldu mu? İnsanları kesip doğrayan bir zalim hükümdar vardı. Onun canını alırken de adeta göbek attım. Çok sevindim. Hani çok üzülmüştün ya, bir çocuğun annesinin canını almıştın, tahtanın üstünde denizin ortasında kalmıştı ya. Evet ya Rab. O çocuk o zalim hükümdar oldu, biliyor musun? Ya Rab, İslam üzere doğurduğun gibi İslam üzere yaşat. Ama İslam üzere emanetimizi teslim etmeyi nasip eyle. Hadi Karadeniz gezisine gidiyoruz. Çıktık, arabaya bindik. Ta Entur'a gelmeden trafik kazasında Allah göstermesin hepsimiz öldük. Edremit'e geldin mi? Evine geldin mi? Gelmedin. Sen de annenden doğdun. Yaşadın. 100.000 defa hacca gittin, umreye gittin, hatim ettin, namaz kıldın, hatimle teravih namazına gittin. Ama gevşedin ve son nefesi imanla teslim etmedin. Var mı o hatimlerin sana sevabı? Yok. Var mı kıldığın o namazların faydası sana? Yok. Hiçbirini yok. Bu emaneti son nefese kadar ciddiye almadın. Almadın ciddiye. Almadın. Gel, son nefese kadar geldin mi? Gelmedin. Şimdi benim hocayım, hafız oldum. Annem babam beni okuttu. Elhamdülillah. Şimdi bu vaazları cami hazır. Yakuba tezgahı güzel. Cami var, cemaat var, telefon ver bize, sohbetleri 5000 kişiye WhatsApp'tan mesaj atıyoruz. İnsan bıçak ekmek de kese, adam da kese. Biz iyi yolda kullanıyoruz elhamdülillah. WhatsApp'ı, TikTok, Instagram'ı neyse. Hadi. Ondan sonra sen ihtiyarladın, emekli oldun. Nevzat Hoca gari maaş gelsin evde. Geldi maaşlar yarısı kesti diye devlete ne kadar küfür edeceğim onu da bilmiyorum. Ben bunu alın terine kazandım, hak ediyorum onu demeden. Peki öyle yata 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 Azrail evin içinde televizyonda maç izlerken emekli parasını bilmem hangi şelalenin altına yerken geldi. Burada benim verdiğim 20 senenin vaazının bana zerre kadar faydası yok. Ben vaaz vere vere ölmedikten sonra ey neneler dedeler, arabalara bindiğiniz zaman çocuklarınıza biraz da şu tesbihattan, duattan, Allah'tan, Peygamber Muhammed'den bahsedin. Tesbihiniz böyle elinizdeyken Allah Allah derken ölün ya. Kur'an okurken kafanız pat düşsün, Kur'an üzerinde ölün ya. Kur'an okumuyor adam, Ramazan namazı Kur'an okuyor. Daha Kur'an'ı öğrenmemiş ki ya. Nasıl Kur'an üzerinde ölecek adam ya? Vallahi kahvenin birine dün bugün akşam çekiştim. Azıcık 2-3 dakika geçiriveriyorum. Hacı Hüseyinler köyünden bir cemaat gelecekti, gelmediler, bitireceğiz. Hemen çekiştim onlara. Kağıt oynuyorlar Ramazan ayında.
Vallahi billahi okuduğumu söylüyorum. Ramazan'da bir sevaba trilyon vermiyor Allah. Günaha da aynı şeyi veriyor, günahı veriyor. Bir günah mı işledin? Bire bir trilyon mu veriyor? Günaha da 1 trilyon veriyor. Başka zaman içki içseydin neyi? İçki içme. Çok büyük günah. Allah'ın rahmetine uzak olsun diyor melek. Ama vallahi Ramazan'da içtiğin içki, Ramazan'da içtiğin kumar, Ramazan'da içtiğin açık bir bayana baktığın bir haram göz zinası, Ramazan'daki sevap kadar günah da o büyükte çarpılıyor. Ya bir teravih namazı kılmadın, Allah'a isyan ettin, 1 trilyon Allah'a secde etmemişlerin içinde yazıldın. Çok mu iyi? Sünnet devedin, geçivermiştin. Ya Rabbi bizleri Ramazan ayını ve ömrümüzü hepsini şöyle yayarak, hele şu namazın feyiz ve bereketinden bol bol böyle işte iftarlarla, zikirlerle, Kur'anlarla dolu dolu bizi de yetiştirmeyi nasip eylesin. Unutma, tek bir kalbi yumuşatan, dış tarafını yakışıklı takım elbise giyebilirsin. Saçlarını darayabilirsin aynanın karşısında. Kalbini sabah seher vaktinde tesbih eline alıp da kalp, ruh, Salih, Abdülhakim, sabahleyin kalktın, aldın telefonu. Bak seher vaktinde kalp, ruh, sır, hafi, nefis, cesede Allah Allah diye yumuşatmazsan vallahi nefis mertebelerini hiçbir şeyle geçemezsin. Allah zikriyle geçersin. O zikri de yapmıyorsan sen kendi defterini dürmüşsün kardeşim. Allah cümlemizi zikir ehli insanlara eylesin. Oruçlarımızı, ibadetlerimizi kabul eylesin. Allah rızası için El Fatiha.